Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yüz doksan üç avatar, avatar yapacağız. Yani zaten ben yaptığım avatarı sadece göstermek istiyorum. O zaman saçla başlayalım. Yine her zaman olduğu gibi avatar yaptım. Yani videodaki gibi yine saçla başlayacağız. Evet arkadaşlar, saçımız bu. Hatta şöyle göstereyim. Olmuyor. Tran dedim. Pek göstermeyeceğim zaten. Benim direkt avatarım. Neyse, ilk bunu alacağız. altmış beş Robux. Buna gideceğiz. Şöyle göstereyim. Gösterilecek bir yanı yok. İki daha da göstereyim. Şöyle bir saç. O zaman şey, üste geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi üste geçtik. Şöyle göster. Böyle bir üstlü kot. Bence güzel. Evet, bunu alacağım. İşte şimdi de yüze geçelim. Evet arkadaşlar, bu da yüzümüz. Zaten çok kullanılan bir yüz. Yani bakarsanız, bakarsanız şöyle zaten çok kullanılan, bayağı kullanılan. Şimdi de aksesuarlara geçelim. Yani gözlük, şapka falan. Evet arkadaşlar, birinci aksesuarımız bu. Gözlük. Böyle hatta isterseniz bunu da alabilirsiniz. Ben avatarı gösterdikten sonra bunu da alabilirsiniz. Bunun siyahı da var. İsterseniz onu da alabilirsiniz. Şöyle bir gözlük. Bu da az da olsa kullanılıyor. Şimdi de şapkaya geçelim. Evet arkadaşlar, son olarak da bu şapkamız var. Yine zaten baya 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 kullanılan bir şapka. Çok da favoriye ekleyeni var. Yine çok kullanılan. Şimdi isterseniz avatara geçelim. Yani bu tüm gösterdiğim itemlerin görünüşüne. Çok pahalı bir şey değil zaten. Çok pahalı bir avatar değil. yüz doksan üç aslında. Biraz pahalı yani. dört yüz lira alınırsa yapılabilir. Ama değeceğini değer bence, güzel bir avatar. Ama neyse, ben göstereyim. Evet arkadaşlar, avatarımız yine böyle oldu. İki de yaptık. Göstereyim. Ya da iki de yaptık. Yine böyle bir avatar. İsterseniz ben animation alacağım diyorsanız şunları alabilirsiniz. Şimdilik ben şunu kapatayım. Siz düzgün görün.
Tamam. Avatar şöyle oluyor. Eğer retro retro falan açarsın. Ben bakın ben ben buna stylish diyorum. Buna ben de biliyorum. Stylish animation peki de burada. altmış beş Robux'a avatar dizmede onu öyle yapmıştım. İzlediyseniz bilirsiniz zaten. Neyse. Ben de old school var zaten baştan. Old school ne güzel oldu. Neyse arkadaşlar. Bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.